Esenlikler diliyorum. Kıymetli dostlar, hepimizin malumu olduğu üzere her milletin yüzyıllardır süregelen ve o milletle, o ırkla bütünleşmiş sembolleri vardır. Mesela birkaç örnek verecek olursak Ruslar ayı, İngilizler aslan, Fransızlar horoz diye sayılabilir. Biz Türklerin milli sembolü ise Bozkurt'tur. Türk tarihinde Bozkurt bir idoldür. Türk milletinin tarihiyle ve kültürüyle o kadar birleşmiş ve bütünleşmiştir ki Türk destanlarına ve Türk hikayelerine konu olmuş, destanlarımızda ve hikayelerimizde defalarca bahsedilmiştir Bozkurt'tan. O yüzden kurt bizim için mühim ve manalı bir semboldür. Öyle sadece bir siyasi partinin ya da grubun sembolü değildir, olamaz da. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Türkçü temeller üzerine kuran Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk, milli sembol olan Bozkurt'un görünür ve bilinir olması için ciddi bir emek ve uğraş sarf etmiştir. Yüce Önder Atatürk en yakın mesai arkadaşlarından Mahmut Esat Bey'e Bozkurt soyadını vermiştir. Atatürk'ün çalışma masasında daima duran bir Bozkurt figürü vardır. Kağıt Türk lirasının üzerinde Bozkurt figürü olmasını istemiştir. Dönemin Türk posta pullarında Bozkurt motifi kullanılmıştır. Cumhuriyet'in tarıma dayalı sanayisinin ilk ürünlerinden olan bir sigaraya Bozkurt adını vermiş ve paket üzerine kurt resmi koydurmuştur. Milli Eğitim Bakanlığı girişine Bozkurt'u simgeleyen Ergenekon'dan çıkış temalı tabloyu yaptırmıştır. İstanbul Üniversitesi'ne bağlı Türkiyat Enstitüsü amblemi meşale tutan Bozkurt'tur. Türk gençliğini izciliğe özendiren Atatürk, küçük izcilere yavru kurt adını vermiştir. Türk Ocakları logosunu Bozkurt olarak değiştirmiş ve günümüzde halen kullanılmaktadır. Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatından 3 yıl sonra yani 1941 yılında kurulan Petrol Ofisi'nin logosu ağzından alev çıkan Bozkurt'tur. Bu saydıklarım ve daha onlarca örnek Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türk Devleti'nde milli sembol olan Bozkurt'un görünürlüğü ve bilinirliği için verilen çalışmalardır. Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk döneminde Bozkurt figürü hiç ama hiçbir zaman siyasi bir figür olarak kullanılmamıştır. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk Bozkurt figürünü tabiri caizse devlet arması niteliğinde, devlet arması seviyesinde kullanmıştır. Burada Türklüğün milli sembolü Bozkurt söz konusu olduğu için bazı doğru bilinen yanlışları da düzeltmemiz gerekmektedir. Bunlardan bir tanesi Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsü arkasında Bozkurt resmi olduğu iddiası yalandır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hiçbir zaman Bozkurt figürü duvara resmedilmemiştir. Diğer bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk'ün Bozkurt yaptığı iddia edilen resim montajdır, yalandır ve yanlıştır. Bu yanlış, yalan ve montaj resimler içerisinde Mustafa Kemal Atatürk'ün eliyle Bozkurt yaptığı iddia edilen resim içler acısı bir cehaletin göstergesidir. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk yıllarında Bozkurt'u logo olarak kullandığı, altı okla beraber Bozkurt'un da logoda yer aldığı iddiası yalandır, yanlıştır, montajdır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde 1991 yılına kadar elle bozkurt işareti yapıldığına bir tane örnek yoktur. Elle bozkurt işareti yapma 1991 yılında Azerbaycan Türklerinden öğrenilmiş ve daha sonra Türkiye'de kullanılmıştır.
Bu işaret Türklük işaretidir. Rusların simgesi ayıdır. Fransızların horozdur. İngilizlerin aslandır. Türklerin simgesi budur. Bozkurt. Başbuğa bunu ben öğrettim. 92. ildə Azərbaycana geldiğinde Azadlıq Meydanında, Özgürlük Meydanında 1 milyon insan onu karşılamaya çıktı. Hepsi de bunu yapıyordu. Ortada ben, sağda Elçi Bey, solda da Türkeş Bey. Türkeş Bey sordu, bu ne işarettir? Ben dedim, bu Göktürklerden gelen işarettir. Bu Bozkurt işarettir. Bu Türklük simgesidir.
Neymiş o zaman? Delili, ispatı ve kanıt olmayan şeylere itibar göstermeyeceğiz. Başka türlüsü insanın zekasına ihanet ve hakarettir. Biz Türklerin milli sembolü olan Bozkurt'tan bahsetmeye devam edecek olursak, Türkistan ve Asya bölgesinde yapılan kazılarda bol miktarda Bozkurt figürü gün yüzüne çıkarılmıştır. Bu çalışmalardan anlaşılmaktadır ki ilk ve en eski çağlardan beri Türk ırkı ve Türk ırkının sembolü olan Bozkurt figürü var ola gelmiştir. Türk ırkına ve Türklüğe hizmet için daha çok entelektüel derinliğe sahip olup daha çok bilimsel yayın okumalıyız. Çünkü Türk evladı atalarını tanıdıkça kendisini daha güçlü hissedecek, yapacağı işlerde daha fazla güçlü olacaktır. Burada çok önemli bir konu da Türklüğün sembolü olan Bozkurt'u ırkçılıkla yan yana getirmeye çalışma çabasıdır. Şöyle düşünün, Fransız milli takımının formasında Fransızların milli sembolü olan horoz logosu vardır. Ve kimse bu logodan dolayı Fransızları ırkçılıkla suçlamazlar. Peki neden bir Türk futbolcu bozkurt işareti yapınca ırkçı diye anılıyor? Bırakın düşmanları ve yabancıları, içimizdeki nesepi gayri sahihler bile bunu ırkçılık diye tanımladılar. Buradan tüm Türk milletine sesleniyorum. Siz Türk olduğunuzu unutsanız bile düşman sizin Türk olduğunuzu biliyor. O yüzden Türklüğünüzü ve Türklüğünüzün sembollerini görünür kılınız. Birileri rahatsız olacakmış, o ne dermiş, bu ne dermiş, umrunuzda olmasın. Çünkü bozkurt sembolünün ırkçılıkla ya da herhangi bir siyasetle alakası yoktur. Türk'ün ben Türk'üm deme biçimidir. Yahu biz Eskimo muyuz? Aborjin miyiz? Türk'üz ve Türklüğümüzün sembolü de bozkurt ve inadına bozkurt yapmaya devam edeceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.